Sevgi selamlar ile kurban inşallah. Tabi Yahudi, Ermeni, Ezidi, Alevi, Yahudi, Ermeni, İslami bütün din ve kültürlere sevgi, selam ile aslında can dostlarıma tabii ki çok merak konusu Allah için. Tabii ki o yüzden bazı canlar merakı üzeri efendim yani hani fake hesap mı, sahte hesap mı, neyin peşinde filan derken tabii ki efendim amaç Bektaş Veli, Hazreti Ali, Yunus Emre, Mevlana barış sembolü üzerinde tabii ki dünya liderlerine de kansız, kavgasız, savaşsız bir sembol ile bu dünyada beraber yani efendim dünya çocukları, dünya büyüğünden çocuğuna kadar, çocuktan yaşlılara kadar sevginin sembolü tabii ki siyaset çapında parti marti ne olursa olsun yine de tabii ki her kültüre, her sanata, her inanca da tabii ki hoş görü, kimse kimsenin inancına karışmasın benzeri. Tabii ki hani laiklik anlamın kimse kimsenin inancına karışmasın benzeri öyle tabii ki laiklik eğer anlamı öyleyse tabii ki çok süper bir şey. Kimse kimsenin inancına karışmasın. Zaten dördüncü kitap Barış Lideri Muhammed'e verilen kitapta da tahmin edersem diyor bir yerde kimse kimsenin inancına, ilahına karışmasın benzeri. O yüzden de tabii ki hürriyet yani insan özgür, e, özgürlük sembolüdür. Yani tabii ki Allah'ın tabiat fıtratı üzeri insan fıtrat tabiatı gereği insan yani tabii ki özgürce, hürriyetçe yaşamak ister efendim. Yani mesela yerden göğe kadar yani tabii ki <laughs> özgür değiliz. Tabii ki gökyüzündeki Meryem anamız, İsa, Allah'ın efendim e, Barışın, sevginin, merhametin lideri, Resulü, efendim rehberi, yol gösterenleri bunlar yani Musa, İsa, bilmem Davut efendim, Muhammed barış lideri, Muhammed'in yoldaşı, serdaşı Hazreti Ali, bunlar hep insanlara barış, merhameti, adaleti, eşit hak olarak hep bir sembol ile gösterdiler. Yani göstermek için, rehber, yol gösterme için geldiler. Tabii ki ateist, bilmem diğer isim de ismi diyorlar. Ne tabii ki onlar inanmıyorlar. O ayrı bir şey tabii ki, kimsenin fikrine, özgürlüğüne tabii ki haddimiz değil. Ama o yüzden tabii ki mesela biz de tabii ki kesin yani gönlümüz olarak tabii ki barış için insanlara doğru yolu vermek için tabii ki Muhammedsiz, Ali'siz, Musa'sız, İsa'sız olmaz. Tabii ki onlar bizim rehberlerimizdir. O yüzden canlarım benim, sevgi, selamlar ile efendim inşallah. Çok aşırı soğuklar inşallah bu sene de gelmese. Bu Erzurum, Horasan, efendim Serhat yöresi inşallah geçen kış acayip efendim buz, hepsi buz falan tutmuştu. Aşırı bir soğuk vardı. Hani Kürtçe deyimle aşırı soğuklardan bir isim gelme şey vardır. Yani Ermeni çaprazına dayanan da bir isim. Kürtçe Haçi Hıdır Nebi, yani Hıdır Nebi, Hızır benzeri. Hadi o dal harfini Z yapalım. Hızır yani Hızır Nebi'nin Haçı Hızır Nebi, Hızır Nebi'nin haçı aşırı soğuğa işarettir. Tabii ki o aşırı soğuklar inşallah Yüce Rab İlah bize yaşatmasın. Tabii ki efendim literatür sembolize barış, sevgi, hoşgörü, her dünya çapında her literatür, her sembole, her inancın izinden giden canlara, insanlara kalbimizle, ruhumuzla efendim sevgi, selamlar dileğiyle canlarım benim. Aslında canlarıma canlı yayın yapmak isterdim. Facebook tabii ki sahibi Zamber, markik benzeri dile biraz zor geliyor. Tabii ki dil Allah vergisi Kürtçe, Türkçe tek iki dil bildiğim için tabii ki Kürtçe, Türkçeden başka bir derin dilleri de bilmeyiz. O yüzden yani canlarım benim. Tabii ki <laughs> kurban yani şimdi şu saat kaç kurban, biraz perdeyi 1'i 43 benzeri geçiyor. Tabii ki hani kime aitti bu söz ya? Mutlu olanlar çoktan uyudu. Mutsuz olanlara selam olsun benzeri. Söz her kiminse, kimin bu sözün sahibi her kimse Allah'ın, Yüce Tanrı'nın, Yüce İlah'ın, Reb İlah'ın, Tanrı Reb İlah'ın sevgi, merhameti onun üstüne olsun. Rabbimiz, Tanrımız, İlahımız onu mezarından ruhuna kadar meleklerle korusun. Çok anlamlı detaylar tabii ki. Derin aşıkları tabii ki mahvoluyorlar tabii ki. O yüzden hani bilmem, sevip de bir olmayanlar hep bilirler yani ama tabii ki bazı şey inanç, bazı insan görüşü de tabii ki bilmem hani şehvet bilmem efendim pornografi gözüyle bilmem bilmem kadını köle gibi görme falan filan, o ayrı bir dava. Tabii ki şimdi kadın, feminist kadın kollarında sevgi selamlar. Ne güzel ki yani Özgecan Aslan'dan bugüne kadar ne mutlu ki bize efendim Özgecan Aslan'dan bugüne kadar efendim kadın savunmasını yapıyorlar. Kadın cinayetlerini durduracağız platformu ve efendim sahibi, efendim destekçisi, efendim zincir halkasıyla koruyan Özgecan Aslan, efendim Cansel Buse kanalı hani bir şeytan öğretmen tarafından bilmem efendim istismar, ondan sonra efendim ve zavallı, zavallı kız intihar etti. Cansel Buse kanalı ve ondan sonra bir efendim Neydi ismi ya? Helin Palandöken bilmem hani yazmıştı bir platform mecrasında. Bir platonik sapık tarafından takip ediliyorum. Dışarıya çıkmaya korkuyorum benzeri. O yüzden yani tabii ki Helin Palandöken'e de tabii ki bunlar melek yani Allah'ın melekleriydi. Bizden göçüp gittiler. Cansel Buse, yani Özgecan Aslan, Cansel Buse kanalı, Helin Palandöken efendim, Su Eda Üç oğlu bir de vardı hani İzmir'de. Bilmem sevgilisi başka bir erkekle görüyor. Pompalı tüfekle, ah lanet gelsin ya. Sizin silahınıza da, sizin lanet gelsin yani. Cahil cehalete lanet gelsin efendim. Bilmem hani barış lideri Muhammed'in sözüyle bitirelim. Ben kan davalarını, ırkçılığı, ayrımcılığı ayağımın altına aldım ve şimdi de çiğniyorum. Benzeri yani. Evet efendim tabii ki. Evet efendim tabii ki. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ya İsa. Allah'ın bütün barış liderlerine sevgi selamlar. Yunus Emre, Mevlana, Bektaş Veli, Bayram Veli ne kadar efendim. Barış liderleri, sevgi, aşk. Sevip de almayan kişi sanki Fuzuli miydi? Ah ah Fuzuli. Aslında Fuzuli biz derin aşıkları Fuzuli bizi bilir yani. Fuzuli'yi de Reb, Tanrı İlah'ın sevgi selamıyla selamlıyorum. Canlarım benim. Reb İlah'a emanetsiniz. Facebook bilmem nasılsa canlı yayın hak tanımadığı için o ceza, canlı yayın cezası inşallah kalksın. İnşallah en kısa bir zamanda Reb İlah Tanrı'nın izniyle bir canlı yayın inşallah yapıp şarkı, eserler, efendim nice nice ezgiler inşallah size dile getiririz efendim. Şimdilik efendim Tanrı İlah Rabbe emanetsiniz. Canlarım benim. Kalın sevgi, barış, sevgi, hoşgörü, merhamet, eşit hak, adaletli günler dileğiyle canlarım benim.